Gündoğdu Borsa kanalından herkese hayırlı hafta sonları. Yasal uyarımızı bir yapalım. Al sat tut veya yatırım tavsiyesi vermiyoruz. İyi niyetle sadece bilgi paylaşımı yapıyoruz. Bugün çok güzel bir video geliyor. Çaylarınızı önden demleyin. Veya çay sevmiyorsanız tabii ki başka bir şey de içebilirsiniz. Oraya da karışamayız. Biz sadece size iyi niyetle burada bir borsa yorumu ve haftalık patlama potansiyelli hisseler ve ayrıca küçük sermayeli güzel şirketlerden, takibimizdeki de birkaç şirketten bahsedeceğim. Bugün güzel bir video olacak. O yüzden şimdiden çayınız, kahveniz köpüklü olsun. Güzel güzel muhabbet olsun. Başlayalım. BIST 100'e ne demiştik? Bir aydır ortalama para kazandırmıyor. Bir ay önceki seviyeye de geldi. Şuradaki seviye neydi? 27 Ağustos. Bugün de tam ayın 27'si. 27'sinde geldi. Bu seviyeye geldi gibi ama aşağı, buradan da aşağı şu an. Teknikte biraz da sıkıntılı gözüküyor. Ama Cuma günleri satışları zaten bu ara bayağı oluyor. Ona zaten alıştık. 2 senedir borsada doğru düzgün para kazanılmıyor ama tabii ki kazanan da kazanıyor. Şurada da gerçekten güzel para kazandık. Onu da söyleyeyim yani. Onu da açık açık söyleyeyim yani. Şimdi borsamızda durum böyle. BIST yüzde biraz daha aşağı esneyecek gözüküyor ama tabii ki bilemiyoruz. Haber akışlarından çok etkileniyor. Yok CHP tarafı, yok Amerika tarafı. Yani bir rahat bırakmadılar ama yani 10.271'in altı yok bence. Artık burayı ciddi bir destek kabul etti. Geçenki düşte de. Yani minimum burası olur. Minimum fazla düşeceğini ben yine de zannetmiyorum. 10.000 20 günlük hareketli ortalama veya ortalaması bunun 10.965 bölgesi. Oralardan artık dönmesi lazım. Yeter yani gerçekten. Yetti artık. Şimdi hisselerimize bir başlayalım. Nelerden bahsedebiliriz? Öncelikle MTRYO borsada bu hafta MTRYO Metro Yatırım Ortaklığı. Şimdi bu şirketi ben neden bahsettim? Şimdi grafiklere şöyle bir baktığımızda müthiş gitme durumları var. Şurada çok sert, şurada çok sert. Burada da sert yapmış, burada da çok sert yapmış. O yüzden hareketlerin böyle bir şirketin bir genel tablosu var. Şuradan düşen trend kırılmış bir. Hacim, burada mükemmel bir hacimi yakaladım ben, bakın. Şimdi buradaki hacim çok fazla ve 24 15 Ağustos'tan beri yok efendim kızım. Tamam, annenle görüş, ben şimdi video çekiyorum. Hadi kızım. Aferin kızım. Şimdi 2024'te şu bölgede dediğim gibi 2024 hangi ayı? 12 Ağustos 2024 ne yapmış? 1,5 sene öncesine nazaran 1,5 senedir şirkette böyle bir hacim olmamış. Bakın çok önemli. 1,5 senedir de olmamış ve çok güzel yerden dirençleri hacimli şekilde kırmış. Kiler Holding'de mesela geçen haftaydı yanlış hatırlamıyorsam. Geçen hafta evet müthiş gitti. Pardon, evvelki hafta da olabilir. Çok iyi hatırlamıyorum. Şimdi bakarız her neyse. Hatta bakalım hadi siz de kafanızda soru işareti kalmasın. Şuradaki hacimden kaynaklı bakın.
2 hafta olmuş. Zaman nasıl geçiyor? 12 Eylül. Aynen. Şuradaki hacimde söylemiştim. Çok büyük oranda gideceğini. O da müthiş gitti. Bakın bir haftada %60 falan kazandırdı. 10 günde falan her neyse. Burada da aynı şekilde MTRO'da da bu şirkette de çok güzel yerde hacimli şekilde kırmış. Ha ben ne yaparım burada? Burada sert gidebilir. Şimdi sert gideceğini düşünürsem şu bölge ilk hedefim 11.46. Sonrasında bir bakarım 15 bölgesine tuhaf şekilde gidebilir. Yine Kiler Holding gibi gidebilir. Ama stop bölgesi ne? Şimdi bakın biz burada iyi niyetle kendi ailemizden de vakit harcayarak sizlere burada bir şeyler vermeye çalışıyoruz. Bu yüzden şu şekilde düşüncelere lütfen kapılmayın. Ya bu adam işte var yani. Aslında sadece bir kişi yazdı ama o bir kişi bile benim için önemli. Şimdi şu adam mal kilitliyor, bu adam mal alacaktı bilmem ne. Böyle bir şeyler benim lügatımda yok, benim kanalımda yok. Biz sadece iyi niyetle bilgi paylaşıyoruz. Alırsın almazsın, kazanırsın veya kayıpta beklersin. O sizin bileceğiniz iş. Ben burada analizimi yaparım. Sen notunu alırsın, değerlendirirsin. Senin de bilgin varsa harmanlarsın. Alırsın veya almazsın. Bizim kesinlikle niyetimiz bu. Sen burada para kazanırsan ben de burada kazanmış olurum. Çok daha hoşuma gider. Ben böyle bir yapım var. O yüzden lütfen eleştiri yaparken de ona göre lütfen eleştiri yapın. Biz burada gerçekten iyi niyetle bilgi paylaşıyoruz. Bakın stop noktasında söylüyorum zaten. 8.87'nin altında kapanış yaparsa şirketten çıkılabilir. Ha biraz daha ben esnerim hocam dersen de 20 günlük ortalama biraz daha yukarı çıkarız. Buralara falan gelir. 8.20'nin altında günlük kapanış yaparsa şirketten çıkarım. Ama kapanış yapmazsa da 8.87'nin şu bölgenin üstündeyse de şirketi tutarım, yukarılarda para kazanmayı beklerim. Şirketin mali durumu çok kötü değil. Hani şu bölge kırmızı ama son dönemde 9 milyon karı var şirketin. Şuradan da bakalım, iş yatırımdan da bakalım sizden önce. Sadece 42 milyon sermayesi, yani birkaç tane araba parası artık ve zarardan da kâra geçmiş şirket. Ve şirkette PDD 9.09 ucuz diyebiliriz ve halka açıklığı %95. Şimdi halka açıklığı fazla, biraz şirket riskli ama bu şirketi de alıp dediğim gibi şöyle bir hareketler tuhaf şekilde yukarı yukarı götürebilirler. Aynı Kiler Holding'de olduğu gibi stopları söyledim. Her şeyi söyledim. Şimdi bu biraz riskli hisseden bahsettik. Şimdi çok değişik gene küçük sermayeli benim gözümden kendi açımdan kaçırdığım bir şirketi söyleyeceğim. Şirketi söylemeden önce lütfen kanalımıza abone olursanız, bize destek olursanız çok çok seviniriz. Bakın izleyenlerin sadece baktığımızda %50'si abone, %50'si değil. Yani bir kafadan 9000 daha abonemiz olması gerekiyor sizin desteğinize. Abone olursanız, videolarda küçük de olsa bir yorum yazarsanız, şöyle de olsa bir yorum bırakırsanız çok çok sevinirim. Bunu yorum bırakıp altına tabii ki beğeni butonu da aynı görselde. <laughs> Onu da tıklarsanız beğenmiş olursunuz. Bize de katkınız olur. Şimdi MTRO'da dedik bu. Şimdi ikinci şirket tuhaf şekilde gidebilir gene aynı şirket. Ama bakın biz burada biraz daha riskli şirketler söylüyoruz. Riskli derken aslında çok bir riski yok ama küçük sermayeli olduğu için az bir satışta bile olsun taban olabiliyor. %4-5 eksi olabiliyor. O yüzden biraz daha dikkat etmekte fayda var. Şimdi DOF Robotik Sanayi. Şimdi bu şirket çok güzel gitti. Kaçtan? 50'den işte 50 ile açılmış şirket 126'ya çıkmış. 126'dan taban inmiş. Bakın taban 1 yutan mum. Sonra ikinci taban. Bu da muhtemelen taban oldu. Tabandan yalnız tavana çakmış. Şöyle bir durum var. 1. Burada ne yapmışlar? Bir dökmüşler yani. Genelde bu dökme harekettir. Yine yukarı götürülebilir trend olarak konuştuğumuzda şirket. Niye? Burada hacim var arkadaşım. Çünkü hacim olduğu zaman ben hemen soru işaretler. Benim en değer verdiğim indikatör biliyorsunuz. Hacim burada bakın ilk defa tarihinde 18 Eylül'den de sonra burada 6.4 milyona gelmiş hacmi. O yüzden şirket gene tuhaf şekilde hani düzeltmesini yaptı. Korkanlardan aldı. Gene gidebilir şirket. Neden gidebilir? Çünkü bize şirket uyuyor. DOF Robotik. Şimdi vizyoner de bir şirket. Vizyon dediğiniz zaman zaten benim hayatta kullanmayı en çok sevdiğim kelimelerden ve vizyon bu şirketlere, insanlara çok daha değer veriyorum. DOF Robotik. Şimdi 2014 yılında kurulmuş otonom robot sistemleri, entegre hareket simülatörleri ve dijital deneyim teknolojisine odaklı bir teknoloji şirketi. Bakın teknolojik şirket ve dijital deneyim teknolojisi odaklı bir teknoloji şirketi. Yani dijital olaylarda, robot sistemlerinde bu şirket çok fazla büyüyebilir. Niye? Çok çok küçük şirket yeni 2014 desen 2025 11 yıllık 125 milyon sermayesi var. Bir önceki dönem 164 milyonmuş karı. Bu dönem biraz zayıf gelmiş. Öz kaynakları fena değil. Şirketin halka açıklığı da çok az. O yüzden bakın bize burada uyuyor. Bu dönem karı biraz daha iyi gelseydi iyiydi ama şirketin halka açıklık oranı da çok çok az. O yüzden şirket tuhaf şekilde gidebilir. Onu size söyleyeyim. Bir de şöyle bir şey var bakın. Fintables'ta burada aramalara bastığımda arananlar bakın. Tera Portföy, GM Taş, DOF RB yani DOF Robotik Sanayi bu şirkette çok ciddi aramışlar. Aramışlarsa talep vardır. Talep varsa biz de bakalım talebin olduğu yerde olmamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Dof Robotik'te burası komple bakın. Özet gelir tablosunda sol taraf müthiş şekilde yemyeşil. Sağ tarafta baya baya güzel finansal borçları ve net borcu bu şirketin olmalı mı? Zaten olmalı. Küçük sermayeli şirketin ve büyüme odaklı şirket tabii ki borçlarını borç alacak gibi şeyleri büyütecek, gidecek ve burada bakın esas faaliyet karı önemli, özellikle bir yılda müthiş müthiş artmış. Borçlarla şirket büyüyor. Öz kaynakları sadece 6 ayda %18 artmış. Çok çok bence iyi bir durum. Dof Robotik'te de şirket gene buradan alırsın tavan tavan böyle, böyle bir şekilde gidebilir. Stop nereye? Bakın stop seviyesinde söyleyeyim. 94.37'nin altında kapanış yaparsa şirketten stop olup kaçmak lazım. %3-5 vereceksin artık. 3-5-7 kaçacaksın. Sonra ama yukarı giderse bence çok ciddi şekilde gidebilir. Bakın stop noktalarda zaten söylüyorum, o da belli. Yani mal çakan falan bir adam stop noktasını söyleme. Bunu buradan alın, uçacak kaçacak der. Biz böyle bir şey demiyoruz zaten. Ufak zararlarla kaçmak da lazım. Onu da söyleyeyim. Şimdi Dof Robotik'ten sonra geçen hafta söylediğim şirket Silverline. Silverline küçük sermayeli, üçüncü şirketimiz olsun. Küçük sermayeli şirket artık başlayabilir. Çünkü 3.09 bakın buradaki direncin üstünde 3.09 bakın üstünde kalamadı. 3 gün satış yedi. 4 ve 5. günü yine hacimle almaya başladılar. Bunun üstünde kaldığı sürece sıkıntı yok. Bakın 3.12, 9 dedik 12 dedik fark etmez. Kısa düşünenler 3.12'nin altına stop koyacak. Sonrasında hareketlerin buradaki gibi, şuradaki gibi çok ciddi gitmesini, şuradaki gibi çok ciddi gitmesini bekleyebilir. Artık bakın şuraları açtığı zaman bir bakmışın şirket 4.8 olabilir. Şirketin bize uyduğu da zaten şuradan belli. Tahminim bir tık zarar vardı galiba ama şirketi artık götürecekler gibi duruyor. Çünkü hacimler de artıyor. Aynen zararı var şirketin ama öz kaynağı azalmamış. Bu önemli bir şey. Öz sermayesi sadece 45 milyonluk bir sermayesi var. 122 milyon zarar yazmış. PR'de 0.7. Şirket çok çok ucuz. Ucuz bir şirket. Dediğim gibi stop noktaları düşünerekten harekete geçilebilir. Stop noktalar önemli yalnız. Onu da size söyleyeyim. Dördüncü şirketimiz İHLAS. İHLAS'ı şurada söylemiştik. Şuradan da muhtemelen gider demiştik. Şurada biraz bekletti. Şu gün tavan 22 Eylül günü tavan oldu. Şirket sonra borsanın satılmasıyla da o da etkilendi. Şimdi şöyle bir durum var. Çok güzel bir yükselen trend var. Trendten sonra bakın burada değmiş patlamış. Burada değmiş gene yutamla patlamış. Sonrası çok güzel. Burada da muhtemelen bu hafta yani pazartesi olmasa da Pazartesi olmasa da salı çarşamba muhtemelen yine buralardan yeşil yeşil yanıp bir bakmışsın şu bölgeye gidebilir diye düşünüyorum. Şirketin bence tuhaf şekilde 4 gündür satılıyor. Buradan artık kopması lazımdı ama tabii ki borsada da güzel olacak ki bu şirketlerde gidecek. Şu bölge bakın pazartesi, onu da söyleyeyim. Pazartesi 3.70, 3.71 bu bölge hadi şöyle de biraz çekelim. Şu 3.68 yani bu bölgeden bence %90 oranında çok güzel alım gelip şirket yukarıya gidecek diyorum. %90 diyorum. Büyük, büyük oranda diyorum. Büyük oranda dediğim zaman zaten biliyorsunuz ne olduğunu herkes oradan biliyor. Şimdi bir değişik bir olay yapacağız. Altın S1 biliyorsunuz, altın yerine altın S1 sertifikası da alabilirsiniz. Onu da ya bu da müthiş gitmiş ya vallahi. Şurada keşke 48'de alsan müthiş müthiş kırılımı olmuş altın S1. Yani altın ben kuyumcuya gitmiyorum. Hisse şeklinde altın almak istiyorum diyorsanız altın S1'i alabilirsiniz. Bu da darphane onaylı altın sertifikası. Buradan da 48'den müthiş gitmiş. Bunu da niye anlatıyorum? Altın S1'i zaten bilen biliyor ama şu an ben mesela bu haftanın yükseliş potansiyeli olan başka bir enstrümanı da Brent petrolün sertifikası. Bunu da petrole yatırımı da buradan yapabiliyorsunuz. Onun da kodu 1PBAAC. Şimdi bunu da kodunu girip bunu da aynı şekilde hisse gibi alabiliyorsunuz. Bu hafta ben mesela açık konuşayım. Bu petrole yatırımımı yapacağım. Şimdi teknik olarak müthiş. Teknik olarak müthiş olduğu için ben buradan para kazanmak istiyorum. Şimdi burayı düşen trendi kırmış ve burada bakın onayını almış. Pazartesi pardon cuma günü buradan açmış. Buradan onayını almış trendten yukarı doğru çok güzel şekilde atak yapmış. Muhtemelen Brent petrolde altın gibi şu bölgedeki kırılım bakın 29.65 bölgesine de petrol gidecek gözüküyor. Petrole de yatırım yapmayı hem öğrenmiş oluyoruz hem de bence yeni bir yatırım aracına bu bölgeden hisse senedi şeklinde yatırım denenebilir. Çok çok büyük oranda da petrol yukarı gidecek gözüküyor. Trend kırılmış. Yani ne olur? Kısa düşünüyorsam da stop noktamı 27.55 27.50 bölgesine de düşerse orada günlük kapanış yaparsa da orada stop olunabilir. Petrol de muhtemelen önümüzdeki günlerde gene güzel gidecek gözüküyor. Şimdi bakalım iki tane de baba şirkete bakalım. Çünkü ya bu Tera Holding'de çok değişik bir şey anlatacağım size.
Tera Holding değil, Tera Yatırım'da. Şimdi Tera Yatırım inanılmaz gitti. Çünkü biraz üzüldüm. Sizden önce bir çalıştım. Tamam mı? Sizden önce çalıştım. Bu şirketi ilk açıldığında bakın. Şu an şaka değil. Bir tane laf var bilirsiniz. Borsadan, arsadan zengin olmazsan zengin olamazsın. Parayı buralardan kazanamazsan para kazanman çok çok zor. Şimdi bu şirketi Tera Yatırım'ı ben açıldığı zaman hatırlıyorum 2023. Şimdi baktığımda bu şirketi iyi incelemiştim aslında. Samimi konuşayım. Kaç liradan açılmış? 4 liradan açılmış. Sonra ne yapmış? Çıkmış, düşmüş, çıkmış, çıkmış. Şurada ya tahmin 2024 yılında şu şirketin nereden şuradan grafiğini bile hatırlıyorum da tam çözemedim ya. Şu kırılımlarda mı düşündüm? Şurada bir yerde aldık. Hatta biz arkadaşlarla aldık. Şurada mı aldık ya? Şurada bir yerlerde aldık. Her neyse konuyu çok uzatmıyorum. 7 lira, 7 liraymış. İşte 2024 Ocak diyelim. 12 liraymış. Bakın inanılmaz bir şey ya. Şimdi diyorlar ya borsadan işte kazanamazsan kazanamazsın. İşte arsadan falan başka türlü zengin olman biraz daha zor. Şimdi 12 liraymış. Bakın 2024'ün Ocak ayında şirket 12 liraymış. Şu an kaç lira olduğunu bir bakalım. Tera Yatırım kaç lira olmuş? Bakın 12 liradan şirketin tavanı 700 liraya gelmiş. Yani 10 kat olsa ne yapıyor? 120 lira yapıyor. 55 kat daha olsa 60 aynen. 50 kat olsa 600 lira yapıyor. Ne yapıyor? 5 kat daha şey yapsan 55, 58, 60 kata yakın ortalama yani 60 kat. Bakın şaka değil. Şimdi bazıları diyor ya işte borsa şöyle böyle. Tabii ki çakıyorlar. Bazen zararda bekliyorsun ama bakın 60 kat. Böyle bir şey yok ya. Yani 2000 kaç sene olmuş? Bir sene, bir sene 9 ay olmuş. Ocak ayı desek bir sene 9 ay, 2 sene bile olmamış. 60 katı bakın hiçbir yerde kazanamazsınız. Arsa yatırımı hariç. Arsa yatırımını da beklemeniz lazım. Kaç sene beklersin? Onu da en aşağı bir 20 sene falan beklemen lazım ki 60 katı orada yaşaman lazım. İşte ikinci yatırım alanında borsa. Ve şunu söyleyeyim bakın altını çiziyorum lütfen. Altını çiziyorum. Küçük sermayeli şirketler. Bakın bu şirket de bize uyuyordu ilk açıldığı zaman. Şirketin işte dedim ya 2023 civarlarında bize uyuyordu. Ben bunu kenara yazdım ama işte hareketlenmedi. O bölgede işte hareketlenmedi ama kafama da şunu söylemiştim. Onu da iyi biliyorum. Ya bu küçük sermaye ve bana uyuyor. Bu şirket ileride çok güzel patlayabilir diye ben de kafamda notum vardı ama tabii ki aşağılardan böyle alıp da beklemedik. Tabii ki şirketten de güzel para kazandık mı? Kazandık. O ayrı bir şey. 330'lardan da zaten burada söyledim. 330'dan söylediğimde 31 Temmuz 1 Ağustos desen 1 Ağustos 1 Eylül'de %100, bakın bir ayda şirket zaten yatırımcısına %100 kazandırmış, müthiş bir olay gözüküyor. Aynı zamanda Tera Yatırım'da şöyle baktığımızda bu trendi de muhtemelen kıracak. Küçük sermayeli, gene potansiyeli olan şirket, bakın 700'den muhtemelen şurayı da kırarsa, hadi teknik olarak konuşalım Tera Yatırım. Teknik olarak konuşalım. Ha, çok ciddi riskli mi? Riskli. Çok giden şirketleri ben çok söylemiyorum ama bu şirketi şuralardan kırdığı zaman herhalde muhtemelen işte 950 bin arası gitme potansiyeli gene var. Şirketin dediğim gibi sermaye ve öz kaynak oranına vurduğun zaman şirket gene çok pahalı değil. Gene hala gidebilir. Bakın inanılmaz bir getirisi var. Şimdi Tehol'e de bakalım. Tehol'e bakmadan önce VIP grubumuzda bizle beraber alım satım yapmak istiyorsanız buradan yazınız. Beraber bir portföy yapıyoruz. Oradan siz bir grubumuzu takip edip oradan hisselerden alıp bizle beraber alıp bizle beraber satıp istifade edebiliyorsunuz. Nereden alırım, nereden satarım bilmiyorum ve size güveniyorum diyorsanız buradan bize yazınız. Bakın çok müthiş hisselerimizi ben şu an analiz ettim. Çok orta vade olsun, aylık olsun. Çok güzel analizlerimi yaptım, şu an hazır. Borsanın dönmesiyle beraber müthiş bence kazanacağız diye düşünüyorum. Biz çalışıyoruz. Allah da nasip edecek. Tehol'ü 15 liralardan sonra çok hızlı geçtim gibi oldu. Burası da Instagram sayfamız. Dediğim gibi Instagram'dan da buradan bizi takip edebilirsiniz. Burada da müthiş, bana göre müthiş bilgiler paylaşıyorum. Buradan da bizi takip ederseniz sizler için de çok güzel olur diye düşünüyorum. Şimdi Tehol'e bakalım. Tehol'ü de 15 liralardan biliyorsunuz çok ciddi vardığımı biliyorsunuz. Şirket gelmiş 40 lira diyelim. 39-40 diyelim. Düz olsun. Bu şirketi de elimde tutuyorum. Onu da zaten söyleyeyim. Şu an için trend devam ediyor. Trend devam ediyorsa devam ediyor. Şirketteki karımız zaten 15'ten aldık. Ne yapıyor? %100, %130 civarında karla devam ediyoruz. Bu şirkette de potansiyel şu an gözüküyor. Trend de devam ediyorsa devam. Ha, yarın bir gün kırmızı yanar bilmem ne olur. Satar çıkarım o ayrı ama şu an trend devam ediyor ve devam edecek de gözüküyor. Çünkü şu an borsada da trend bu şirketlerde Tera, Tehol, Tera Yatırım'ın topladığı şirketler çok da güzel gidiyor. Çok da güçlendiler, çok da paralandılar. Umarız faydalı oluyoruzdur. Sizlere bir nebze de olsun para kazandırabiliyoruzdur veya gönlünüzü hoş tutabiliyoruzdur. Siz de destek için bize abone olmanız ve yorum yazmanız yeterli. Herkese hayırlı hafta sonları.